Hayat çok zalim. Ah ki ah hayat, sen ne zalimsin dünyan gibi. Ne vicdanın ne de izanın var. Rahmani değilsin, acıman yok. Yoksa musalla taşına konan o masum beş bebeğin acısını sıradanlaştırır mıydın? Ne yazık ki futursuzca, sorumsuzca vahşileştik. Toplum ve yönetim öylesine bağnazlıklar içerisindeyiz ki, yani başımızdaki yoksulluğa, garibanlığa, çaresizliğe bırakılmış çocukları bile görmez hale geldik. İnsanlığımızı kaybettik mi, yitirdik mi bilemiyorum. Ama bildiğim şu ki fersah fersah tüm değerlerden uzaklaşmış, arınmış, yerle yeksan edilmiş bir haldeyiz. Akıbet meçhulleşiyor. Vicdani ve insani şamar gibi yüzümüze inen İzmir'deki vuku bulan acı hadise. En büyüğü beş yaşındaki beş bebek, elektrik sobasının devrilmesi sonucu çıkan yangında diri diri yanarak öldü. Minik bedenlerin yer aldığı tabutların musalla taşına konuş görüntüleriyle irkildik. Acı ve travmatik. Aile dramına baktığımızda daha bir fecaat hali durum sosyal yönümüze şamar indiriyor. Baba bir vesileyle tutuklanıp cezaevine konulmuş. İddia hırsızlık olsa da evli, beş çocuk babası olması aç olanın hırsızlığı olmaz. Olsa olsa gasp edilen hakkını almaktır der düşünür. Evet, baba cezaevinde, anne ise kağıt topluyor, hurdalık alıp atıyor. Ev işlerine gidiyor. Yani çocuklarına bakmak, aş pişirmek için çaba gösteriyor. Düşmeye gör denir ya, böyle bir hal. Her evden çıkışında kendince aldığı tedbiri uyguluyor. Kapı kolunu çekerek beş çocuğun dışarı çıkmasını bu halle önlüyor. Ve soba devriliyor, yangın çıkıyor, bir anda ev küle dönüyor çocuklarla. Beş çocuğunu kaybeden anne Melisa Sinem Akcan ihmalden gözaltına alınıyor. Tutuklu baba Hakan Akcan, anne ve baba izinle cenazeye katıldı. Eldeki kelepçe, yakılan ağıt, hayat sen ne zalimsin. İnsanlığımızı her yönüyle utandıran yürek yakıcı bu hadisenin arkasından ne çıkar ne çıkmaz bilmem. Onu zaman gösterir. Ama bildiğim ve söylemek istediğim gerçek şu ki tek müsebbip var, o da biziz. Ki devlet-i aliye bunun baş sorumlusu. Ne bebeklerimizi, ne çocuklarımızı, ne aile fertlerimizi, ne de toplumumuzu koruyamıyoruz. Bilakis korumuyoruz, refleksler geliştirmiyoruz. İki gündür bakıyorum bu minvalde konuşuyoruz, tartışıyoruz. Hadiseden yetkililer de kendine göre ne kadar sorumlu olup olmadıklarına dair dem vuruyorlar. Sosyal devlet anlayışı nerede? Aile Bakanlığı, İl Müdürlüğü, İlçe Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi, Selçuk İlçe Belediyesi, Valilik, Kaymakamlık ve o bölgenin yaşayan ahalisi yekün şekilde Akcan ailesine dün gibi bugün de sessizsiniz. Din hele şu beş çocuğun yaşadığı yere ev diyebilir miyiz? Ev demeye bin şahit ister. Berbat, yıkık, harabe, derme çatma baraka. Kenarı Dicle'de bir kurt taşırsa koyunu, gelir de adli ilahi.
İşte bu inanca sahip olduğumuzdan dem vururken bu beş bebeğin hayat dramında adli ilahi gelmez mi aklımıza? Şimdi konuşuluyor, kanun değiştirmek lazım gibisinden. Çocukları aileden alalım diye. E adalet, beş evladı yanarak ölmüş babanın acısını görmediğin gibi tabuta sarılmasını, mezar toprağına elini uzatmasına engel olup kolundaki kelepçeyi çıkarmadıklarını görmeyensin sen, yazık. Musalla taşındaki beş evlat, Aras Bulut bir, Masal Işık iki, Aslan Miraç üç, Funda Peri dört, Fadime Nefes ise beş yaşında beş çocuk. Cami avlusunda cemaat hazır, cenaze namazı kılınacak. Malum, imam cenazelerin başında cemaate seslenir ve iki soruyla namaz kılmaya başlar. Seslenir, mevtayı nasıl bilirsiniz diye. Burada mevtaları nasıl bilirsiniz, hakkınızı helal ediyor musunuz der. Öğrendiğim kadar imam cemaati bu iki soruyu sormaktan imtina etmiş, iyi de yapmış. Doğru bir karar. İmam yerine ölümlerinde toplumsal olarak bizim de kabahatimiz olduğu gerçeğiyle ben soruyorum. Sizleri biliyoruz. Yeryüzüne melek olarak intikal ettiniz. Adli ilahi de sizi melek olarak yanına aldı ki bu vahşi hayatın daha fazla acısını yaşamadan, mahkumiyetlere dahil olmadan. İşin hak ve hukuk tarafına gelince bizim sizden bir alacağımız yok. Olmadığı için helali hoş olsun diyemiyoruz. Çünkü asıl sizler hakkınızı helal edip bizleri bağışlayın diyoruz. Bizi affedin. Acınız noktasında bugün infial halindeyiz. Vicdanlar sorgulanıyor, yaralı. Ama şu da bir gerçektir ki zalim dünyanın zillet hayatı birkaç gün acılarımıza dair bizler gibi hamasetlerde bulunur, konuşur. Vicdanlardaki sızı dinlendikten sonra unutulur. İşte asıl kötü olan da bu. AK Parti Neno'sunu kaybetti. Saliha Gündüz, namı diğer Neno. O da ebediyete intikal edenlerin kervanına katıldı. seksen iki yaşında. Neno'yu yediden yetmişe herkes AK Parti'nin maskot ismi olarak bilir ve tanır. Sur İlçesi Kadın Teşkilatı'nın en yaşlı üyesi. Tabi ekranlara da aşina biri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Diyarbakır ziyaretlerinde kucakladığı isimlerdendi Neno. Vefatı üzdü. Mekanı cennet olsun. Ailesine ve AK Parti camiasına da başsağlığı diliyorum. Günün sözü. İnsan niçin yaşıyorsa onun büyüklüğü ve önemi kadar güçlenir.